Arçelik kurutma makinesi kıyafetimizdeki tozu, kiri, kılı çekecek mi? Şimdi hep birlikte göreceğiz. Kurutma makinemizi on dakika havalandırma modunda çalıştırdıktan sonra kıyafetimizi incelediğimizde bakıyoruz. Bakıyoruz. Hani kamera ışığına yansımayan tek tük birkaç tane kalmış. Bu ne demek oluyor? yüzde doksan kılları temizlemiş. Gördüğünüz gibi kılları haznesinde bu şekilde toplamış. Sonuç olarak Arçelik kurutma makinesini size tavsiye ediyoruz.